Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar. Gündem Özel'de sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var ve Şanlıurfa'nın gündeminden çok Suruç'un gündemini konuşacağız. Konuğumuz Suruç Esnaf Karma Sitesi Yapı Kooperatifi Başkanı Sayın Zeki Toprak. Zeki Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyidir, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bugün Suruç'u konuşacağız.
Aynen.
Suruç'ta neler yapacaksınız, neler yapılacak? Suruçlu vatandaşlarımız da ekran başında bizleri izliyordur.
Evet, doğru.
Şimdi tabii biz Zeki Toprak'ı tanıyoruz ama ekranları başındaki tanımayan insanlar olabilir.
Evet.
Zeki Toprak kimdir?
Öncelikle iyi akşamlar diyorum. Ben Suruç Esnaf Karma Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Zeki Toprak.
Evet.
Ekran başındaki seyircilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Peki Zeki Toprak ne işle meşguldür? Ne yapıyor?
Biz kooperatif olarak Suruç'un otogalerici başkanıyım.
Evet.
Otogaleri Suruç'ta olmadığı için
Böyle bir projeye yeltendiniz.
evet, 2021 tarihinde başladık.
Evet. Sadece bunun dışında başka ticaretten uğraşıyor musunuz?
Şu an yo, galeri işini de yapıyorum ayrı, aynen.
Galeri işi yapıyorsunuz. Evet. Peki, program öncesinde sizinle sohbet ettik. İşte bir projeniz vardır.
Evet.
Bu otogalericiler sitesinin bir projesi vardır. Bu projeyle kaç yıldır uğraşıyorsunuz? Bu projenin içerisinde neler olacak? Şöyle bir önce bir buradan bir başlayalım.
Projemiz 2021 tarihinden biz başvuru yaptık.
4 yıl önce yani.
4 yıl önce bizim Kaymakam Bey sağ olsun, yani Suruç'ta otogaleri zaten dükkanları yoktur. Yani herkesin yani ruhsatı yok. Sadece bir konteyner indirmişler yol kenarında. Hazine arazisi vardı. Biz ona başvuru yaptık. 4 yıldır bitti. Sonuna geldik. Şu an ruhsatı bekliyoruz. Hatta yerine de düzelttik şu an. Şantiyemizi de kurduk. Yani Suruç esnaf için, yani Suruç'un daha doğrusu en büyük bir proje diyebilirim.
Evet.
Yani çünkü küçük sanayi sitesi geliyor, otogaler geliyor. Ondan sonra hal pazarı, buğday pazarı, bunlar belediyeye ait. İnşallah onlar da başlasa, yani çok güzel bir proje ve Suruç'un çok dışında Yani yeri de çok müsait.
Nerede olacak? İnsanlar da en azından bilmiş olur onu. Yer tam olarak.
Bildiğimiz yani çadır kentin yanı diyoruz.
Evet.
Yani Aligöl'ün dışında yeri çok müsait.
Evet.
Zaten orada hal pazarı, buğday pazarı, mezbane, otogaleri, küçük sanayi sitesi hepsi kuruluyor.
Çok güzel.
20 ay içerisinde inşallah esnaf arkadaşlarımız geçer yani.
Teslim edilecek.
Aynen.
Peki şu projeye bir başlayalım. Mesela bu proje daha önceden yani 2021 yılında mı bu başladı projesi? Şu anda bitme aşamasına mı gelmiş? İnşaat aşamasına mı gelmiş?
İnşaat aşamasında.
İnşaat aşamasına gelmiştir.
Evet. Yani bir ay içerisinde zaten oranın temelleri atılacak.
Yani temel atılmaya başladıktan sonra bitirme süresi yaklaşık 18 20 ayda teslim edeceksiniz.
Evet. Evet. 18 ay. Yani 20 ayda teslim edilecek.
Peki bu projenin içerisinde bugüne kadar hiç kimseye bir destek verdi mi? Yani resmi kurum ve kuruluşlardan, işte atıyorum Büyükşehir Belediyesi, işte Suruç Belediyesi veya işte Suruç Kaymakamlığı bu projede katkıları falan.
Bunu başladığımızda bizim kaymakam bey o dönem kayyumdu zaten.
Evet. Kenan Aktaş döneminde mi?
Baya Kenan Aktaş döneminde baya bir destekçi oldu sağ olsun.
Evet.
Ondan sonra sayın milletvekillerimiz de destekçi oldular. Bakanlık tarafında hatta biz dedim ya 4 yıl olduğu için bayağı o insanları bir rahatsız ettik. Sağ olsunlar hepsi destekçi oldu.
Ankara'nın yoluna gidip geldi Ankara yolu.
<laughs> Aynen, aynen öyle.
<laughs> Evet. Peki bu süre zarfında mutlaka ki, çünkü bir şey başlamak da bitirmenin yarısıdır ama bu süre içerisinde mutlaka zorluklarla karşılaşmışsınız.
Tabii ki.
Mesela en çok zorluklar nerede karşılaştınız? Bürokraside mi karşılaştınız? İşte belediyelerde mi, diğer kurumlarda mı? En büyük zorluklar nerede yaşandı?
Şimdi belediye süreci biraz uzun sürdü.
Evet.
Yoksa normalde yani daha erken bitmesi gerekiyordu. Ve arasında seçim girdiği için orada da bir erteleme oldu. Ondan sonra o arazinin bakanlık tarafında vasfı değişti. Değiştiği için biraz uzun sürdü. Ama sonuçta bitirdik, aldık.
Bütün yani şu anda hiçbir yasal şey kalmadı.
Yok kalmadı.
Sorun kalmadı, kalktı.
Yok kalmadı.
Peki projeden biraz bahsedelim. Proje kaç iş yerinden oluşacak? İçinde neler olacak?
Proje 100 105 dükkan otogaleri olacak.
Bu arada da görsellerde de siz konuşurken görsellerde de dönüyor.
Evet, evet, evet. Yani 200 dükkana yakın olacak.
200 dükkanı. Peki bunun içerisinde neler olacak? İşte dükkan.
Otogaleri, işte küçük sanayi sitesi, ekspertiz olacak.
İşte noter olacak.
Evet.
Yani bir sitenin eksiksiz bir şekilde bitecek.
Evet. Peki üye kayıtlarına başladınız mı şimdiye kadar?
Evet, şu an mevcut üyemiz 180'dir. Tabii şu an Suruç dışında, yani Urfa merkezde çok talep var ve başka ilçelerde çok talebimiz var. Ben öncelikle Suruç esnaf, yani Suruç için özen gösteriyorum. Yani Suruç esnafı hatta yani bu hafta içerisinde 200 sefer aramışız. Yani devam etmek istiyorsanız gelin eksik evrakları tamamlayın. Şu an zaten Suruç'ta bir otogaleri de yok yani.
Evet.
Daha önceki şu an yol kenarında yapılan iş yerleri de zaten belediye tarafında yıkım kararı da alınmış. Onları hatta bizim bir kaymakam bey şey yaptı. Daha önce birkaç tane dükkan yıktılar. Yani yeri olmadığı için biz durdurduk. Ama şu an öncelik Suruç'undur.
Evet.
Ama Suruç'ta yani eğer fazla çıkarsa, şey çıkarsa biz merkeze de verebiliriz. Başka ilçeye de verebiliriz. Ama şu an en çok
Tercih olarak birinci tercihiniz de şey yaptı, Suruç'tur.
Suruç. Evet, Suruç için çünkü bunu 4 yıldır biz uğraşıyoruz. Ama şu an merkezde ve başka ilçelerde taleplerimiz daha çoktur.
Geliyor yani o.
Biz onları ikinci plana alıyoruz. Özellikle Suruç için, yani şu an bizde kayıtlı olan, eksik evrakları olan haftada 2-3 sefer alıyorum. Yani eğer fazla olursa ya da Suruç dışında merkeze satacağız. Hatta şu an ben 20-28 tane dükkanda yani merkeze söz vermişiz. Yani şu an Suruç'ta 180 üyemiz var.
180 üyeniz vardır şu anda. Toplam 200 iş yeridir.
Evet, 200 iş.
180 üyeniz var.
Evet.
Peki bu üyeler şöyle bir şey olabilir mi? Mesela üyedir ama kendisi girmeyecek, bir başkasına verecek. Yani biliyorsun, yani şöyle oluyor. Hani kimisi burada bir şey aldığı zaman hava parasına başkasına veriyor. Böyle bir şey yaşanacak mı? Yoksa sizin oradaki tercihiniz, yani üye kimdir? Üye Ferhat Özer'dir.
Evet.
Bunu Ferhat Özer'e vereceğiz. Ferhat Özer mi çalıştıracak? Yoksa Ferhat Özer bunu X bir şahsa bunu verebilecek mi? Yani böyle bir şey yaptınız mı?
Ben özellikle onu takip ediyorum. Özellikle esnaf üzerinde ya da esnafları arıyorum. Şu an mevcut olan, yani bizim tercihimiz mevcut olan esnaf arkadaşlara verelim.
Evet.
Ama esnaf arkadaşlarımız geride kaldığı için Ya da almadığı için ya da geri kaldığı için farklı kişilere de verebiliriz. Yani şu an bakanlığın şeyi de var zaten, yazısı da bizde var. Yani bir kişi 10 tane 20 tane alabiliyor.
Alabiliyor.
Evet, hatta bana talepleri de çoktur. Ben onları özellikle durduruyorum yani şu an esnafımız için. Yani özellikle şu an mevcut olan, yani şu an esnaflık yapan, öncelik onlara gösteriyorum. Eğer farklı bir durum eksiğimiz ya da fazlamız olursa yedekte olan kişilere verebiliyoruz.
Peki üyeler şu anda bir ödeme şeyine geçtiler mi yoksa
Evet, şu an ödeme alıyoruz. Alacağız daha doğrusu.
yani bu sistem biraz böyle bahsederseniz gene uzun uzun, yani bir kooperatif sistemi gibi mi işte bir yani yoksa işte bir inşaattaki bir müteahhit sektörü gibi mi işte hani ben yapayım bitireyim satayım mı teslim etmek, yoksa işte bir kooperatif gibi, işte kooperatifte biliyorsunuz ay ay paralar ödeniyor, işte bitme aşamasında kalan paran tamam.
Çünkü kooperatif sistemi gibi zaten. Yani üyelerden evet.
Yani bu insanlar nasıl orada vatandaş bu iş yerinin nasıl sahibi olacak?
Şimdi vatandaş yani bir kooperatif gibi, müteahhit gibi değil de yani şu an zaten bir ödeme yapıyor, arsa bedeli var ve inşaat bedeli var.
Evet.
Zaten bizim çıkarttığımız rakam nereden bakarsan yani çok düşük. Yani kira öder gibi dükkan sahibi olacak.
Yani TOKİ gibi düşünelim.
Evet, aynen öyledir.
Evet. Peki buranın şeyleri bittiği zaman Şanlıurfa standartları üzerinde mi olacak yoksa Şanlıurfa standartlarının üstünde mi olur? Yani bunu demedeki gaye şudur. Fiyatlar konusunda bunu herkes şey edebilir, yani alabilir. Yani fiyat,
Herkes sana böyle bir de kooperatif olduğu için yani öyle mesela yani birine 5, birine 10 diyemiyorsun. Yani onun sabit bir fiyatı var.
evet.
Yani ödeme şey de ödemesi de yani dedim ya kira öder gibi.
Öder gibi. Bloklarda değişecek mi? Mesela işte A blok, B blok olur veya işte ön cephe, arka cephe, orada fiyatlar fark edecek mi?
Yok.
Yoksa herkes belli bir parayı verecek, sonra kura çekimiyle mi şey olacaktır?
Şimdi onu öyle yaparsak, fark koyarsak başa çıkamayız. Çünkü genelde yani üst tarafı giriş isterler. Onun için fiyat farkı yoktur.
O zaman şey yapılacak. Fiyat aynı, kura sistemi.
Evet. Noter huzurunda aynen.
Nota üzerinde kura çekilir.
Kaç tane üyemiz varsa noter huzurunda onu şey yapacağız.
Evet.
İstersen biraz daha şey açalım. Siz dediniz ki Suruç dışında esnafların talepleri vardır. Eğer Suruç esnafının talebi karşılandıktan sonra Suruç'un dışında işte Şanlıurfa'dan talepli olan oldu.
Evet. Farklı ilçelerimizde arayan, evet, evet, farklı ilçelerimizde olsa.
Atıyorum işte Birecik'ten talepli olan oldu. Başka yerden talep. Bunları nasıl şey edeceksiniz? Onları yani hepsine şu anda arayan, soran, işte kayıt olan, üye olan var mıdır? Yoksa önce bir Suruç'u bitirip sonra onlara mı başlayacak?
Yo, şu an arayan soran hatta bize gelen var ama onları dediğim gibi listeye alıyorum. Yani öncelik Suruç'undur. Hatta yarın Suruç esnafı için bir toplantı da yapacağım. Eğer fazla olursa ya da Suruç'ta mesela şu an 180 üyem var.
Evet.
Yani o 180 almayabilir de, yani çıkmayabilir, atıyorum %10, %20 fire de verebiliriz.
Evet. Evet.
Eğer öyle bir durum olursa farklı ilçelere de verebiliriz, merkeze de verebiliriz.
Evet.
Yani ama tek amacım Suruç için. Yani bu yola girdiğim zaman Suruç için bu otogalericileri yapacağım. Çok şükür başardık da sonuna da geldik. Yani Suruç, öncelik Suruç'undur.
Evet.
Yani çünkü bu yer Suruç için ayrılmıştır. Yani bunu bakanlık tarafından o kadar yani git gel Ankara oldu ki yani nereden bakarsan bazı ayda haftada bir gidip geliyordum.
Evet.
Onun için öncelik Suruç'undur. Eğer fazla olursa yani merkezde isteyen de vatandaşımızdır, hemşerimizdir. Onlara da verebiliriz ve başka ilçelerde isteyen var. Yani bugün Viranşehir'de 4 tane benden istedi. Ama ben onlara haftaya söz vermedim. Haftaya ben size döneceğim dedim.
Peki talep Suruç'un dışında talep geldiği zaman bu talepler kime başvuracak, nasıl başvuracak? Onu da aydınlatın insanlara en azından.
Talep
Varsa telefon numarası, telefon numarasını vereceksiniz. Yoksa işte
zaten bizim kooperatife başvuru yapıyorlar.
tamam.
Bizim iletişim numaramız da var zaten orada.
Evet. Bunu sosyal medyada paylaşıyorsunuz herhalde, şey yapıyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii. Zaten site içerisinde oto ekspertiz, oto kuaför, fırın, market, noter binası hepsi olacak.
Evet. Hepsi orada olacak.
Evet. Evet.
Çok güzel. Peki, Suruç yani şimdi Suriye sınırına sıfır noktada bir yerdedir. Ana çatının yolundan bir 15-20 kilometre içeridedir.
Evet.
Bu projenin Suruç'a ne gibi bir artısı olacak? Yani tamamlandığı zaman Suruç'a ne artısı olacak?
Zaten Suruç Suruç'un çok dışında dedik ya, Urfa Antep yolu üzerinde.
Yani Suruç yine yerinde kalıyor. Yeni Suruç orada.
Yerinde kalıyor.
Burası yol üzerindedir.
Suruç aynen tarım alanı olduğu için zaten Toki'de, Toki'nin yanıdır.
Ana yol üzerinde. Yani gelen müşterinin orada artışı şu olacak. En azından yol güzergahı üzerindedir.
Evet, aynen. Ya bir de
Gaziantep yolu üzeri işte. Diyarbakır Urfa yolu üzeri dediğimiz yer o güzergahta olacak.
aynen yol üzerindedir. Yani Urfa, yani şöyle söyleyeyim, Urfa otogarları ile oranın arasında 15 kilometre var yani. Suruç da sayılmaz aslında.
Doğrudur.
Suruç'un çok dışında. Yani buraya gelen esnaf, merkeze gelen esnaf oraya da gider. Site olduğu için örnek veriyorum, müşterim gelirse bendeki arabayı beğenmezse sizinkine bakar, diğerine bakar. Site olduğu için müşteri de rahatlıkla gelir. Ama bir dükkan, yani Suruç için şu an öyle otogaleri olarak yani konteyn içerisinde pamuk, mısır tarla yanında o işi yapıyor. Toz toprağın içinde yapıyor. Yani esnaf da rahat değil. İnternet yok, su yok. Daha önce de Kanal Urfa'ya çıkmıştım, bunu dile getirmiştim hatta.
Evet.
Yani oraya giderse esnaf da rahat eder. Gelen müşteri de rahat eder.
Evet. Peki altyapı sorunu falan olmayacak, su sorunu olmayacak.
Olmuyor.
Mesela Şanlıurfa'da biliyorsunuz burada otogalericiler sitesi yapıldığı zaman vatandaş gerçekten çok çile çekti.
Evet.
İşte yolum yok dedi, işte suyum yok dedi.
Evet.
Malum biliyorsunuz otogalericiler dediğin zaman aklımıza gelen yol ve sudur. Niye?
Evet. Evet.
Çünkü yolu temiz olacak. Aracını her gün temizleyip yıkayacak, vitrine koyacak.
Aynen, aynen.
Sizin bu projenizde altyapı sorunları hepsi çözülecek mi? Yani su gelecek mi? İşte hani biliyorsunuz bakıyorsun ya projeyi yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz ama işte efendim elektrikte sıkıntı oldu, işte suda sıkıntı oldu. Bunlar yaşanacak mı?
Yok, bizim orada herhangi bir öyle bir sıkıntı olmuyor. Çünkü orada 3 yani hal pazarı, buğday pazarı, mezbana bunlar belediye olduğu için belediye kendisi yapıyor zaten.
Evet.
Yolumuz hatta bırakılan yol 40 metre. Yani çok geniş bir yoldur. Orada herhangi bir sıkıntı olmayacak yani.
Peki ben orada bir iş yeri, bir galeri ya başka bir şey almam için bana öyle cazip bir şey söyleyeceksiniz ki ben oraya gelip orada iş yeri alayım. Yani oranın alt yapısından tutun üst yapısına kadar işte cazibe gelecek şekilde beni nasıl ikna edeceksiniz? Ya ben gelip orada iş yeri almak istiyorum.
Evet.
Ne özellikleri olacak?
Bizim orada zaten altyapı, üst yapı bir sıkıntımız olmayacak. Yani dükkanlarımız 180 metrekaredir zaten. Bir otogaleriye yetecek bir metrekaresindedir.
130 metre çelik olacak.
Evet.
55-60 metre ofis için beton olacak. Yani burada gördüğünüz gibi yani orada herhangi bir sıkıntı olmayacak. Altyapı olsun, internet olsun, elektrik olsun. Yani esnafın herhangi bir sorunu olmayacak orada.
Çok güzel. Evet. Şimdi programımızda bir 10 dakikamız vardır.
Evet.
Belki ben yani aklıma gelen soruların tamamını sordum. Mutlaka sizin de anlatmak isteyeceğiniz işte o konular vardır.
Evet.
Mesela ben biraz da Suruç'u konuşalım. Mesela Suruç dediğimiz zaman Suruç'un en büyük sorunu ne geliyor?
Evet.
Ne oluyordu? Sorun neydi? En büyük sorun neydi?
Şimdi daha önce de anlatmıştım, bir daha da söyleyeyim. Suruç gerçekten yani Urfa'nın 13 ilçesinden bir ilçedir. Suruç her zaman geri gelen bir ilçemizdir. Yani bakım konusunda, nüfus konusunda Suruç tarım alanıdır.
Nüfus konusunda.
Kışın çamurdur, yazın toz topraktır. Yani Suruç çok,
Ama biraz aşıldı bence orası. Şimdi suyumuz yoktu, tarım yapılmıyordu.
evet,
Ben mesela 10 yıl öncesine kadar geliyordum Suruç'ta. Geliyorduk. Köyler boşalmıştı. Köyler boşalmıştı.
doğrudur.
Göç etmişlerdi.
Evet.
Ama şimdi biraz da su da geldi. Yaşam tarzı da, hayat da değişti. Belki ailelerin gelir şeyleri arttı düzeyi.
Biz ona rağmen yine gerideyiz. <laughs> Yani şimdi Harran'da su fiyatı düşüktür, Suruç'ta daha yüksektir.
Yine de. Evet.
Ondan sonra yani Suruç'un hep bir eksisi vardır yani. Bir de Suruç'ta şu an yani atıyorum tarım için söyleyeyim. Yani Suruç daha geçenlerde yol da kestiler su fiyatı için.
Evet.
Yani yeni geldiği için herhalde fiyatları biraz yüksektir. Yani başka ilçelere göre. Ve bizim bütçemiz de yok. Yani belediye bütçesi de yok. Belediye elinde geldiği kadar yapmaya çalışıyor. Ama şu şey olduğu için yani daha önce dedim ya kayyumdu çok.
Orası çoğunlukla hep kayyumdan yönetildi Suruç.
Evet, evet. Biraz geride kaldı.
Evet.
İnşallah düzelir.
Yani. Peki, biraz daha şu projeden bahsederseniz eğer, şöyle bir bizim bir süremiz var, bir 7-8 dakikamız vardır. İnsanlara anlatın projeyi. İkna, yani insanların, ben dedim ya işte ben gelmem için bana birkaç tane cazip şey anlatmanız lazım ki ya diyeceğim ki tamamdır işte. Mesela ben Urfa'da otogalericiler dedikleri zaman kimse gitmiyordu oraya ilk zamanlar.
Evet,
Çünkü neden? Diyor ki yol yok, su yok, ben niye gideyim? Bak şimdi siz çok güzel şeylerden bahsediyorsunuz.
evet,
Diyorsunuz ki yani yolumuz olacak, suyumuz olacak, elektriğimiz olacak, internetimiz olacak.
evet. Aynen.
Belki içerisinde orada bir küçük bir bankanın şubesi olacak. Belki de ileride bir PTT şubesi olacaktır.
Evet.
Mutlaka yani bunlar çünkü orada
Zaten yani onu PTT, karakol, bunların o projemizde Belediyenin ek binası vardır. Sağlık ocağı vardır. Onun için bizim yanında küçük sanayidir.
Evet.
Yani otogalericiye yarayan sanayidir. Sanayi de vardır. Efendime söyleyeyim, yol sıkıntısı yoktur zaten orada 40 metrekare.
Evet.
Ve dükkanlarımız 180 metrekare dediğim gibi. Yani bir ilçe için çok iddialıdır. Onun üzerinde de çok çalışma yaptık. Hatta mühendislerimiz de vardı. Yani ne kadar yeterli olur, ne kadar eksik olur, araç dışarıda kalır mı, kalmaz mı? Ve site girişinde zaten güvenlik olacak.
Tamamı iş yerinin tamamı yataydır değil mi? Yani tek kat üzerine yataydır.
Evet, tek kat.
Yani bazı yerlerde asma kat falan yoktur.
Orada zaten bir ticaret alanı olacak. Yani o tamamı 344 dönüm. Yani orada saat tabii.
O alanın tamamı kullanılacak mı? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela yaptınız orayı, bitti. İhtiyaca cevap vermedi. Orada ek bir şey yapmak için, galeri yapmak için veya küçük şey art dükkanları artırmak için öyle bir alan olacak mı, kalacak mı? Yoksa bittikten sonra artık kimse oraya...
Yok, orada şey kalmayacak. Yani 100-105 dükkan Suruç için yeterlidir yani bir ilçe için. Yani sadece 100-105 dükkan çıkacak otogaleri olarak. Sanayi olarak da yani 300'e yakın bir dükkan olacak.
Evet.
Yani bir de yani çok dışarıdaki talep olmasın, karcı dediğimiz olmasın diye şey yaptık. Yani o sayısını düşürdük. Yani şu an dediğim gibi yani öncelikle 180 üyemiz var. Öncelikle Suruç esnafı alsın diye şey yaptık. Şu an konuştuğumuz kadar, yani görüştüğümüz esnafla görüştüğümüz kadar yani %30 bir fire verecek. Çünkü bazıları bırakmışlar, bazıları farklı işe girmişler. Yeni gelen arkadaşlar olmuş. Yani bugün görüştüm, hatta 4-5 esnaf onların talebi oldu. Yani bizim başladığımız tarihten sonra işe başlamışlar. Onun için yani yeterli diye düşünüyorum.
Evet.
Ama benim alt tarafta yani bir 40 dönümlük bir yerim var. Yani onu da ekleyebiliriz. Ama yeterli olduğu için yani alan arkadaşlar fiyatları düşmesin diye onu küçük sanayi olarak
Şu anda ben görüntülerde bakıyorum. Gerçekten güzel bir görünüm vardır.
Evet.
Estetik olarak da güzel düşünülmüş.
Evet.
Evet.
Bunun üzerinde çok çalışma yaptık zaten. Yani mühendis arkadaşlarımız da vardı. Yani dedik bir eksiğimiz olmasın. Yani o kadar yıl dayandık.
Bu projeyi kaç tane mühendis hazırladı?
Bunu en az yani 3 tane mühendis ve ekibi de var zaten.
Ekibi de vardı.
Evet. Hatta özellikle ekibi de paylaşmak istedim.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet. Yani en az bir 10 kişi varlar yani.
10 kişi vardır peki.
Evet.
Yavaş yavaş artık programın sonuna geldik. Şöyle bir 5 dakikamız vardır. Ben size bırakıyorum.
Evet.
Mutlaka Suruç halkına mesajınız olacaktır. Kamera burada.
Evet.
Suruç halkına ne mesaj vermek istersiniz? Projenizi tekrar anlatmak istediğiniz hususlar varsa onu anlatabilirsiniz. Kamera burada, Suruç halkı da kameraların arkasında.
Benim tek isteğim yani özellikle Suruç esnafıdır. Yani benim yani şu an dışarıda benden çok isteyen var. Ben özellikle yani Suruç esnafı için yani çünkü bu yer Suruç için ayrılmıştır. Özellikle Suruç esnafıma vermek istiyorum. Çünkü yani gerçekten şu anki esnafımız yol kenarında konteyner içinde otogalericilik yapıyor. Su yok, elektrik yok, internet yok. Onun için özellikle Suruç esnafımı yani onlara vermek istiyorum ve zaten fiyatlarımızı da çıkarttığımız fiyat yani kira verir gibi dükkan sahibi oluyor.
Evet. Bu isim de Karma Sanayi ismi de işte bu bahsettiğiniz şeyden dolayı aldı değil mi ismini?
Evet, evet.
Karma Sanayi.
Karma sanayi aynen onun sanayi de yapacağız. Çünkü karma olduğu için hem motogaleri, sanayi, bütün dükkanlar gidiyor.
Bunlar blok blok ayrı olacak değil mi? Yani hepsi iç içe olmayacak.
Tabii sadece otogaleri zaten 105 dükkanımız var.
Hı hı.
Ekranda biraz önce gösterdiniz.
Evet.
Ve bizim bir başka adamız var. Onun bir alt tarafında o da küçük sanayi olarak yapacağız.
Geçiyor da.
Evet.
Peki. Başka mesajınız var mı Şanlıurfalılara, Suruçlara? Varsa mesajınız burada, mesajınızı iletin.
Ben Suruç,
Buyurun, okumak istediğiniz bir şey varsa şey yapın, hatırlatayım size.
ben özellikle Suruç esnafı, yani Suruç otogalericilerin hepsini bekliyorum. Yani bir an önce kayıtlarını yapsınlar.
Evet.
Başka aramıza farklı bir yani merkezdeki Esnaf girmesin. Yani çünkü bu bize anca yetebiliyor.
Evet.
Onların sayısını ben araştırdım. Yani şu an 180 kaydımız vardı ama şu an faalde 100-110 dükkanımız var.
Evet.
Yani çalışan faal olarak. Önceliğim Suruç'tur.
Suruç'tur.
Suruç esnafı da bekliyorum. Bir an önce gelsin, kaydını tamamlasın.
Evet.
Diyeceklerim bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. İnşallah açılışını da birlikte görürüz. İnşallah.
İnşallah.
Evet değerli izleyiciler, gündem özelin sonuna geldik. Buradan Başkan Zeki Kaya'nın yerine de ben bir çağrıda bulunayım Suruç halkına.
Zeki Toprak.
Gerçekten temiz, nezih bir ortamda ticaret yapmak istiyorsanız, iş yapmak istiyorsanız, buradaki iş yerlerine talipli olmak istiyorsanız Esnaf Karma Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi Başkanı Sayın Zeki Toprak'la irtibata geçebilirsiniz. Ben burada yayını sonlandırıyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hoşça kalın diyorum.